Herkese merhabalar. Benim adım Ali Özdemir. Diyarbakır'ın Kayapınar'a bağlı Pirinçli köyünde ikametgah ediyoruz. Bu yanımda gördüğünüz UCB 1 anacıdır. 9. ayda ektik. Yani bunu tercih etmemizin nedeni bizim kendi danışmanımız var. Yani normal fıstık ve bıtımların 8-9 yılda verim vereceğini söyledi. Ama bu UCB 1 anaçlarının maksimum 5 yılda verim alacağımızı yani bize önerdi. Biz de bunu istedik kendisinden. Yani şu an bu karşımda gördüğünüz UCB 1 anacı 9 aylık bir şeydir. Geldiği zaman 2 karıştı. Şu an yani şu kalınlıktaydı ve şu anki halini görüyorsunuz.
Evet. Ali Bey merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Öncelikle bereketli olsun, hayırlı olsun bahçeniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu arazide badem de var, fıstık da var tabii sizin.
Evet, evet.
Fıstık anacı olarak UCB1'i tercih etmişsiniz.
Evet, doğrudur, doğrudur.
UCB1 ile diğer anaçları kıyasladığımız zaman şöyle bir kabataslak kıyaslama yapabilir misiniz?
Hocam diğer UCB anaçların hani az önce söyledim, onlar 8-9 yılda verim verdiği için biz o kadar beklemek istemedik. Bunlar daha çabuk büyüyor. Yani çok çabuk büyüyor, çok çabuk geliyor. Biz yani şu ağacın biz yani 9 ay sonra bu seviyeye geleceğine kesinlikle inanmıyorduk. Bizim kendi danışmanımız var Salih Bey. Yani o bizim her türlü ağaç işimizde yani kendisi bize danışman olarak şey yapıyor. Yani tamamen onun önerisiyle biz bunu seçtik.
Evet.
Daha çabuk verim alabileceğimizi söyledi.
Evet.
Onun için yani bu şekilde.
Sulama olarak sulamasını ne aralıklarla yaptınız Ali Bey?
Sulamasını da gene 6 günde bir, 7 günde bir şey yapıyoruz.
Evet. O zaman bunları biz yaklaşık 9 ayda, 8-9 ayda aşıya geldi diyebiliriz UCB'ler tamamen.
Evet. Evet, şu an bunları yani aşı yapmak istesek hepsi de gördüğünüz gibi aşı yapabiliriz yani.
Bu bahçenizde de yine danışmanınızdan, fidan aldığınız firmadan memnun musunuz? Yine yani şöyle sorayım bir de, tekrar fıstık bahçesi yapmak isteseniz bunda tercihiniz ne olur?
Tekrar bir fıstık bahçesi açmak istersek eğer yine danışmanımız olan Salih Bey mutlaka yanımıza alırız. Ondan sonra aynı firmadan aynı UCB'leri, aynı bademleri yani isteriz ve çiftçiliğimize devam ederiz yani. Memnunuz, onu demek istiyorum.
Evet. Bitirelim abi. Başka söylemek istediğin, hani fıstık bahçesi yapmak isteyenlere tavsiyen, yani kesinlikle UCB olur mu? Son bir sözlerini alabilir miyiz Ali Bey?
Vallahi bu yani fıstık ve badem bahçesi ekmek isteyen yani çiftçi arkadaşlarımız olursa muhakkak bu ucb 1 anaçlarınızı ve bademlerinizi tercih etmesini öneririm. Yani gerçekten 9 ayda bu seviye geleceğine biz inanmıyorduk. Şu kalınlıktaydı. Şu an yani kamera görüyorsa yani nereden baksanız böyle bir 1.50-1.70 boyunda var. Yani şu anda bunu aşı yapabiliriz.
Bu UCB'lerde şunu da söyleyelim.
Hiçbir sıkıntı yok.
Aşı randımanları %98, %97, %98'lere kadar ulaşan bahçeler var. Aşı randımanları da çok güzel. Yani UCB bahçelerinde genel olarak UCB anaçlı bahçelerinizi bir yıl sonra aşılı hale getirmeniz mümkün tamamen. Evet, herkese teşekkür ederiz.
Selamlar. Diyarbakır'dan selamlar.
Cahit Arık, Diyarbakır şehir merkezinde 30 dönüm bir alanımız var. Burayı ucb 1 fıstık anacına ektik burada. Birinci yaşında olmasına rağmen hemen hemen 3 yaşındaki bir fidanın boyuna gelmiş durumda. Memnunuz. Gayet de güzel bir verim aldık. Beklediğimizin çok çok üzerinde bir verim aldık.
Evet.
Yani en güzel özelliği hastalıklardan yakalamaması, işte empoaskadır, diğer zararlardır. Bunların hiçbiri zarar vermedi bitkiye. Yani gördüğünüz gibi bu ağaç bir yaşında olmasına rağmen aşı kalınlığına gelmiş durumda.
Evet.
Memnunuz yani. Gayet iyi sonuçlar aldık.
Cahit Bey merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah araziniz.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Cahit abi şimdi fidanlar geldiğinde ektiğinizde boyları, ebatları ne kadardı abi?
Ya zaten geldiği zaman biz geçen sene Kasım ayında ektik.
Hangi ayda ekildi?
Biraz da geç ektik. Yani normalde Ekim ayında ekmemiz gerekiyordu.
Evet.
Fidanın boyu çok küçüktü. Hatta biz dedik ki acaba ya kandırıldık mı diye.
Evet.
Kendi kendimize böyle serzenişte bulunduk.
Evet.
Yani bu şeyi niye seçtik, başka bir çeşit yok mu diye.
Evet.
Ama geldiği zaman yani toprağın içerisinde bile zor böyle görünüyordu. Öyle diyeyim size.
Evet.
Yani boyu diyebilirim şu yaptığı şunun boyu kadar ya var ya yoktu yani.
Evet.
Ama bu seviyeye geldi, inanılmaz bir gelişim gösterdi. Biz
Yaklaşık olarak 9 aylık falan bu fidanlar şu anda o zaman.
yani bir yaşına girmedi tabii. Aynen, aynen.
Evet.
Kasım ayında bir yaşına girecekler.
Bahçenin %90'ı şu anda aşıya gelmiş durumda.
Aşıya geldi. Yani %85 civarı dedi bizim bahçeye bakan arkadaş.
Evet. Sulamasını ne aralıklarda yaptınız Cahit Hocam?
Ya sulama bu şekilde. Biz bunu 2 günde bir suluyoruz.
Evet.
Yani Diyarbakır çünkü yazları çok sıcak geçiyor.
Evet.
Yani yaz aylarında hemen hemen her gün sulamaya suluyorduk yani.
UCB ile diğer anaçları bir ufak bir kıyaslama yaparsan abi.
Ya bizim bahçede biz ama gözümüze inanamadık. Şimdi bizim yanımızda bu bıtım anacı da var.
Evet.
Yani onlarla bunlar arasında dağlar kadar fark var. Ama tabii bilemiyoruz yani bu ağaç şimdi nasıl olacak diye.
Geliş.
Herhalde Türkiye'de ilk eken gruplardan biri, yani 3-5 yıllık bir ağaç.
Evet. Evet.
Ama gelişimi gayet fevkalade güzel yani.
Evet. Yani tekrar bir bahçe yapacak olsan fıstık bahçesi UCB 1 yaparsın diyebiliriz o zaman. Cahit Bey, fidan aldığınız firmadan, çalıştığınız firmadan memnun musunuz? Nasıl? Bir de o görüşlerinizi alalım sizin.
Ya valla biz bir aile gibi olduk.
Evet.
Gerçekten de müthiş bir ilgi alaka oldu. Bu değil ki yüzünüze karşı söylüyoruz. Her yerde bunu anlatıyoruz. Yani cüce tarımdan gerçekten de inanılmaz derecede memnun kaldık. Her telefon açışımızda işte abi fidanın durumu ne oldu, nasıl oldu? Bizden daha çok meraklılar, daha çok istekliler.
Evet.
O konuda gerçekten size teşekkür ederiz. Fidanlar zamanda geliyor. Hiç böyle telefon açtığımız zaman üçüncü günde hemen Diyarbakır gibi bir yere hemen kargolatıp orada işte gönderiyorlar. Hatta fidanın durumu ne oldu, nasıl oldu abi, bir eksik var mı, gedik var mı diye sorup böyle bizi bayağı bir mahcup etmiyorlar değiller yani.
Evet.
Abi teşekkür ederiz her şey için. Bu güzel konuşman için bilgilendirdin bizi, çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Başköysü'ne geldiniz, sefalar getirdiniz.
Son çiftçilerimize vermek istediğim bir mesaj falan var mı? Hani bahçe yapmak isteyenlere.
Valla bu işi biz hobi diye başladık ama bu girişe profesyonel bir işletme haline geleceğiz gibi duruyor. Bakalım inşallah verim aldıkça daha çok yatırım yapmayı da planlıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah UCB 1 sayesinde fıstıkçılık yönüne de belki sektörüne de girmiş olacağız.
Evet.
Bizim için hayırlı oldu. İnşallah herkese öneririm. İyi, güzel bir ürün gerçekten de. Diyarbakır'dan herkese bol bol selamlar.